İ- i- İkinci video. Diğerine yetmedi. Onun için oynuyorum. O diğer maçı bir sıfır kazandık. Abi! Kendi adamımızın yüzünden şey olduk ya. Ataktan olduk. Orta aç. Gol, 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 gol. Erbaa Spor, Erbaa Spor. Ben bir garip Keloğlanım. Ne varım ne yokum. What the? Gol mu? Hayır, direğe, üst direğe, kötü pas. Ve aa, kaleci tuttu bu sefer de. İlk yarı bir sıfır. Çektik, vurduk. Batuhan gol attı, maç iki sıfır. Ben bir garip Keloğlanım, şeyim var. Ben bir garip. Aa, direkt. Koş abo, direğe takıldı. Abo abo abo, benim yazık bana. seksen dakikaya kaya girdik. Maç sonu. Adamlara sıfır pozisyon. iki sıfır. Birinci şu an. Bir maç eksik oynasak da bile. Bıcı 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 da bıcı beşte beş gidiyoruz. Muğla Spor atlaya yeneriz. Ben de dedim size. üç sıfır. Gol kralında birinci Batuhan da girdi gol kralı. Oho, altıda altı gidiyoruz. Uluslar Kupa. Eyüp Spor. Yedik ben de. Hayır hayır. Abo, kendi bizim adam yüzünden gol yedik. Ha poho. Orta at. Aç adamımıza. Ve golünü at. Takımda, takımda tek iki tane yabancı oyuncu getirdik. Sınır dört. Değil beş. Oha çüş. Herkes gol attı, biz tek atamadık. Gol.
yirmi dört Erzincan. iki bir maç. Gol Kerim. Kerim Feri. Kerim Feri. İşte bu üç bir. Ne oldu Eyüp Spor? yirmi dört Erzincan. <laughs> Ve kare Çiçek iyi oynuyor. Fenerbahçe üç, Galatasaray üç. Kim attı acaba? Fenerbahçe baştan mı başlıyor? Gol! Ahmet üç attı Serik Belediyespor'a. Serik Belediye. Tut topu. Uy. Ben de şeye tut dedim. Kaleyi tut. İşte bu dört bir Batuhan'ın golüyle. Beşiktaş bir bir Boluspor'la. Beşiktaş daha dün iki bir Gençler Birliği'ne kaybetti. Bundan sonrası ne? Oğlum bu oyunda Beşiktaş bile, oyundaki Beşiktaş gerçek Beşiktaş'tan daha iyi lan. Vallahi çok kötü.
Tonlarca oyun olan ücretsiz uygulama.
Bolu'u yeni çarşı oynayacağız. Biraz öne gideceğim, orta açacağım. Orta maçta adama rakibe çarptı. Ben Gençler Birliği ile kariyer yaptım. Var ya maçta kendi kalesine atan. O attı kendi kalesine. Aa o Batuhan Yılmaz. Gol yedik. Kendi kalesine attı. Gerçek maçta da attı. Geç. O maçı da ben iki bir yenmiştim şeyle. Vay bu Fatih Bektaş. iki sıfır mağlubiyet almayalım da. Oğlum. Ama bir şey diyeceğim. Bize haksızlık yapıyorlar. Biz maç beş maç oynadık. Nasıl beş maç oynadık? Onlar nasıl altı? Ben hiçbir bok anlamadım bu işte. Sene amına. iki bir inşallah bir tane daha verseler. Şamp bir tane daha at. Ay çiçek neredesin? Ay çiçek. Orta sahadan geliyor.
Gol. Beraberlik. iki sıfırdan iki iki beraberlik. Çıktı. Bir tane ilk yarı bitmiyor. İki bir. Bizim beraberlik. O iki bize verdi. Bakalım comeback atabildi miyiz? Comeback! Emrah. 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 Çike, çike. Üç comeback. Oy ay ay yeme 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 çıkma. Yemedik. Ben bir garip Keloğlanım, başımda şey vardır. Oo, kale tuttu. Ben bir keleş, ben bir keloğlanım. Keleş kafamla. Gol, gol, gol. Ebrar. Ebrar. Oğlum Ebrar kız ismi değil. Birinciyiz. Maç eksiğimiz olsa da. Birkaç kişi de maç eksiği var. Bursaspor A grubunda mı? O Bursaspor on üçüncü. Aha, Z gelir rakip. Liker Ordu Spor. Bize yirmi dört eseceğiz kardeş. O nasıl? Aradan pas atmak için verdim topu buradan. Ne bileyim ben gol olacak. İyi ki de gol olurlar. Su çiçek. Kayıyorum. Gel oğlanım başımla benim var. Benim ben bir garip Keloğlanım. Yeme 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 yok yeme kardeş yeme kardeş bana da günah. Gol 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 iki bir. İlk yarı iki bir bitti.
Of. Oy. İki kere direkt. Ve ikinci yarının ilk dakikasının iki, iki, ilk saatinden bir tane gol attık. Oo, bir tane daha attık. dört bir maç. What the what spor? What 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 elli iki Erdoğan. Arkadaşlar attık beş bir maç kazandık. sekize sekiz gidiyoruz. yirmi dört puan. Hep birinciyiz. Hemen Bursa Spor. Bursa Spor. iki galibiyet, beş mağlubiyeti var. Anam. beş beş mağlubiyet, bir beraberlik, iki galibiyet. Moki. Atlaya yediniz Aliga. Ali Aga Futbol Kulübü. dokuza dokuz gidiyor. dokuza dokuz gidiyor. dokuza dokuz gidiyor. dokuza gidiyor. dokuza dokuz gidiyor. yirmi dört Erzincan'la dokuza dokuz gidiyor. Gidiyor. Bab, baba, anam, baba, anam. Oyna dört. Adamımız sakatlandı. Kay kay kay. Nani ga nani ga nani ya nani ya nani ya nani nani ya yirmi dörde baba baba çıktı baba çıktı. Az gol. Nani nani ga nani nani ga nani na nani ga. Çıksana oradan mal. Oo, ikinci sırada olanla yarışıyoruz. Spor.
Nani na nani ga nani na nani ga nani na. Bu mu beni durdurabilecek? Gol attım. Lan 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 lan. Ah be, adam nasıl tut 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 tut. Ay tut. Nani na nani ga nani nani na nani ga nani ga nani na nani na. Gidiyorum ben Adana gidiyorum. Dokuzda dokuz nani ga, dokuzda dokuz nani ga, dokuzda dokuz nani ga, dokuzda dokuz. Pasına tüküreyim mesela. Hız doksan, pas şut altmış iki. Top çalma yirmi altı. Nani na nani nani ga nani na nani nani na nani na nani na. Nani na nani nani ga nani na nani ga nani na nani ga. Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geliyoruz. Görüşmek üzere.